Herkese yeniden merhaba. Stranded Deep'te kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oyuna geçiyorum. Şimdi biliyorsunuz, e, önceki bölümlerde Stranded Deep'te bir tane boss, patron yani kestik, birini hallettik nihayet. Sonra haritada şöyle bir dolaştık, kaybolduk, savrulduk, fırtınalar çıktı, güneş açtı, yağmur yağdı, bir şeyler bir şeyler. Şimdi e, haritadaki son geldiğimiz yere bir bakalım, yerimizi hatırlayalım. Sonrasında da ikinci boss'u halledelim ve oyuna kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi bakıyoruz neredeyiz. Bu arada e, önceki bölümleri kaçırdıysanız, merak ediyorsanız ya da tekrar izleyip hatırlamak istiyorsanız e, YouTube Selim Deniz Oyun kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ve daha bir sürü çeşit oyun. Ee, şimdi biz buradayız. Aa, çok yakın. Ee, şöyle hatırlatayım. Biz şu adadaydık. Ondan sonra biz tabii böyle haritada gittik, kaybolduk falan. Şuradaki boss'ta kendimizi bulduk ve burada köpek balığı çıktı. Yani neydi onun adı? Meg miydi neydi? Megalodon mu? Megalodan mı? Öyle bir şeydi. Ve daha sonrasında yine böyle gelmişiz, kaybolmuşuz bir şeyler. Çok iyi harita okuduğumdan dolayı bunlar oluyor hep. Şuradaki boss'a gelmişiz herhalde. Çünkü kendimi ben şurada <laughs> buldum. Buraya gelmişken madem önce şurayı hallederiz. Sonrasında da şuradaki boss'a gideriz. Burada ne var? Burada hangisi var? Hiçbir fikrim yok. Yaşayacağız, göreceğiz. Şimdi yönümüzü şöyle, kuzeyi şöyle düşünürsek, yani haritanın şöyle ortasından, ben hafif böyle doğunun üstüne doğru böyle bir gideceğim gibi bir şey olacak. Ay umarım bulabilirim ya. Hadi dönüyoruz oyuna. Şimdi biz e, North burası. Şöyle gideceğiz. Böyle gideceğimiz için gemiyi çevirmemiz gerekiyor. Şimdi şunu bir kaldır. Ee, şöyle bir geri geri gidelim. Geri geri git git git. Şimdi boyumuzun ölçüsünü almaya gideceğiz. Heh, bu yeter. Şunu aç. Aç. Evet. Çevir. Çevir, çevir, çevir. Oo, vurdu bak. Köpek balığı. Bizle uğraşıyor. Bak, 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 bak.
Dur şimdi şöyle bir yerde olması lazım. Çevir, çevir, çevir. Şimdi yönümüzü bir daha bulacağız. Nasıl vuruyor? Ee, hafif şöyle falan gideceğiz galiba ya. Şöylemesine. Aslında doğru gidiyoruz. Doğru. Şimdi dürbünü al. Şu yatağı bırak. Bıçağı bırak. Yatağı bırak. Şunu bırak. Dürbün. Şimdi nasıl bir şey arayacağız bu sefer bilmiyorum. Ee, geçen sefer bir tane balina ölüsü vardı. Onun yanında e, onu yiyen bir tane köpek balığı vardı. Bu sefer de mi öyle bir şey arayacağım bilmiyorum. Yakamoz eşliğinde boss aramaca. Aha buldum. Şu. Hii. Buldum buldum. Orada bir şey buldum da gitmeli miyim bilmiyorum. Vallahi belamızı bul bulacağız. Ee, şimdi açık Hindistan cevizi var mı? Yok. Açlıktan öleceğiz, susuzluktan öleceğiz. Buldum buldum. Şimdi biz neye geldik? Bu ne? Korkmalı mıyım? Evet, yola çıkmadan düzelmesine sevindim. Bu ne be? Abaya. Neye geldim ben şimdi? Neyle savaşacağım ben burada? Şimdi ben burada neyle savaşacağım? Boss geliyor. Şimdi köpek balığı Meg gittiğine göre ne kaldı geriye? Diğer çeşitlerimiz nelerdi? Bunu buraya at. Buraya girmiyor. Ee, bunu buraya at. Bunu buraya at. Hatta şunu al. Su içmem lazım. Hindistan cevizi kemirmem lazım. Bunu at. Bunu at. Hayır ya, at dedim.
Yok. Bunu geri al. Ee, bunu gönder. Bunu gönder. Hindistan cevizini at. Bir yiyelim. Çeşitlerimiz kalkan, mezgit, çupra, istavrit, hamsi. <laughs> Hamsi alabiliriz. Hamsiyle mi savaşacağım ben şimdi? O ses ne? Bana saldırmaya mı başladı? Susuzluk. Ben bu su sorununu nasıl çözeceğim bu kadar ya? Bu da bitti. Ay çok güzel içiyor. Her defasında su içesim geliyor. Bence olmuştur. Ee, Hamzi, Hamsi'nin Almancı kuzeni Berlin'de yaşıyor. <laughs> Gel bili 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 bili. Şimdi bili bili çağırıyoruz. Bunları bir al. Bir sürü spear yaptım. Saat kaç? Ee, niye daha gece? Neden gece? Aa, bir yanlışlık var, var. Bir dakika, bir dakika olmadı. Gece değil, sabah olması gerekiyordu. Şurada uyuyabiliyor muyuz? Çünkü burada uyutmuyor. Karada uyuman lazım diyor. Burada uyutur mu? Hii, gitti, yatak gitti. Gitti mi? Yatak gitti. Ne yapacağız ya burada sabaha kadar? Öyle atınca gidiyor mu yatak? Yatak gitti. Madem öyle ne yapacağım? Saldırıyor muyum? Görür müyüm? Ne göreceğim ki? Ne saldıracak bana? Hani yok mu bir şey? Şöyle yapıyorum. Kaldığım yerden geri başlatacağım.
Heh. Hava aydınlanıyor. Şimdi göreceğiz ne olduğunu. Bu Abaia hangisi? Ne yaratığı bu? Ben şimdi kimle kapışacağım? Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Ee, bakayım. Açlık, susuzluk fena değil. Ee, şu şurada kalsın. Bir tane Hindistan cevizi gel. At. Şu bana yeter herhalde bir süre. İç. Yine kır ve ye. İshal olmayalım. Bunu da gönder. Ve alıyorum. Haydi bakalım. Asıl şimdi belamı arıyorum. Ben cesaretimi topladım, geldim. Şimdi sıra sende. Ee, nerede bu pis? Dur, neredeyim ben? Neredeyim ben? Niye yok? Bir de bu ne? Bu bir batık mı? Kapak mı var burada? Ne var? Aa, gemi varmış burada. Bu gemide mi yaşıyor? Bu gemi lootlanıyor mu? Benim tek sağlam teknem nerede? Gemim. Şu mu? Yo, değil. Oha, bu ne büyük bir gemi. Bu değil. Hii, bu, bu, bu. Ay, geminin altına çıkmışım bu. Geldi geldi, gördün mü? Nerede o şimdi? Başladık, hadi bakalım. Nerede? Pis. Neredesin? Pis hayvan. Hah, bu burada. Uuu. Ne çirkin sesi var. E, nereye gittin? Ejderha gibi bağırıyor. Fırtına çıkma ne olur.
Düz gidiyor, sağdan çıkıyor, bir şeyler yapıyor deli deli. Aha, bir daha vurdum. Hadi bakalım, hamsi topluyoruz. Avlıyoruz. Tırsmıyor da değilim ha. Çünkü bir de zarar verebiliyorlarmış. Neredesin? Pis. Nereye gidiyorsun anlaşılmıyor ki ya. Belli değil yaptığın hareketler. Gel. Allah. Kızdı. Hayır, fırtına çıkma ne olur. Fırtına çıkma ne olur. O mu yapıyor yoksa bunu? Neredesin? Burada. Beni ters mi çevirecek bu? Hadi. Burada. Kaçırdım. Bir daha vuracağım. Gel. Nereye gittin? Kaçırdım. Aa, boşa gitti. Aa, boşa gitti. Tüh, iki tanesi boşa gitti. Daha yarıya yeni geldik. Gelemedik bile. Aha, kafası yarıldı. Bir daha yarıldı. Diğeri yok oldu ya. Kocaman bir köpek balığıydı o. Yok oldu. Hatta üstünden spear'ları bile alamadım. Yedirtmiyorlar yani. Of of of. Gemi ters dönecek. Hadi ya. Neredesin? Burada. Aa, burada kaldı. Neyse, boşa gitmedi. Bu neyine boss olmuş acaba? Sebep?
Çok korkuyorum ya. Daha yarısında. Bizi ters çevirecek. Sesi çok pis. Ejderha gibi bağırıyor. Kaç. E hep böyle mi olacak? Bu biter. Niye boss yani? Neden? Köpek balığı daha iyiydi. Aa, bir daha vurdum. Üçte üç. Fırtına çıkacak. Hemen öldürmem lazım. Nerede? Fırtına çıkacak. Nerede? Fırtına çıkıyor, göremem. Bir daha. Öldü. Alkış. Bak bir tane aircraft engine part ve e, ödül kazandık. Ay yoruldum ama. Bak alamadım ya. Hepsi gitti. Ben aslında bir de fırtına çıkıyor ama şu gemiyi çok merak ettim ya. Bunun içine bakabiliyor muyuz? Bir şey yok mu? Burada görev falan yok değil mi? Ay çok fena, çok çok çok. Git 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 git. Şimdi ee, üçüncüye gideceğiz. Neler oluyor Mithat? Beni korkutuyorsun. <laughs> Ve korkmakta haklısın. Hallettik. Şimdi bunları at. Ee, şimdi bir sorun var. Yanlış yaptım.
Dolu. Bu da doluymuş. Bomboş. Şimdi benim bir sorum var. Yılan balığı gitti, köpek balığı gitti. Sırada ne var? O üçüncüsü hangisi? Çapayı al. Şimdi şu yakınlardaki adalardan birine çıkalım. Umarım zehirlenmem. Lütfen, lütfen, lütfen. Ben buraya önceden gelmişim. Güzel. Su içelim o zaman. Aa, oyunun başında ayrıldığım son ada bu. Çok güzel. Şunu bir uyutayım. Save alalım ya da. Uyuyalım, öyle gidelim. Şimdi yerimize bakacağız. Aldı mı kayıt? Emin olayım da. Şimdi ne tarafa gideceğimize bakacağım. Şimdi bizim adamız burada. Ha, bizim adamız burada. Biz buradayız. Arada bir ada var ve sonra üçüncü boss var. Önce şurada kendimizi deneyelim mi? Şimdi bu durumda ee, West'e gideceğiz. Bir ada geçip sonra üçüncü belamızı bulacağız. Hadi bakalım. Gidiyorum. Üçüncüyü kesmeye gidiyorum. Ha, bu arada YouTube için de e, bir ara verelim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalınız.